Kahramanmaraş'ta kurulan Kırmızı Çatı, oyun iyileştirir diyerek çocuklarla buluşuyor.
Kırmızı Çatı'nın amacı sıfır on sekiz yaş arası çocukların ailelerini de destek programına dahil ederek
profesyonel danışmanlar sayesinde oyun ve oyuncağın önemini hatırlatarak
deprem psikolojisinden uzaklaştırmaktır.
Kırmızı Çatı yaş gruplarına göre organize edilen tasarım, sanat, eğitim,
bilim, teknoloji, spor
ve aile etkinlikleri düzenlenecek.
Kırmızı Çatı'ya gönüllü, kurumsal, maddi ve ayni destek verebilirsiniz.
Çocuklara renklerini geri verelim. Ben Kırmızı Çatı'yı destekliyorum. Sen de var mısın?